Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oyuntube. Bugün sizlerle birlikte dün Brawl Talk çıktı. Yeni Brawl Talk çıktı. Yeni Brawl Talk izleyeceğiz.
Straight line. However, the
Türkçe altyazılı.
A sentient.
Türkçe izleyeceğiz bakalım.
Hello and welcome
Şimdi hemen isterseniz geçelim Brawl Talk izlemeye. Onu geçmeden önce, Brawl Talk izlemeye geçmeden önce yorumlamaya geçmeden önce sizlerden videoya 10 like bekliyorum arkadaşlar. Önceki videoya 20 like gelmiş, sizlere çok teşekkür ederim. İsterseniz hiç uzatmadan videomuza geçelim. Yeni karakter ve daha fazlasını burada göreceğiz.
to Brawl Talk.
Okay, Frank, checklist time. Are we getting a new Trophy Road Brawler?
Kupa yolunda yeni savaşçı varmış.
Yes.
Bunu herkes biliyor.
New challenge for
Kostüm veren mücadele tabii ki diyor.
Oh yeah.
New competitive mode?
Mm-hmm.
Should we just move on with that?
Rekabet modu varmış.
Bunny, it's about time.
Arkadaşlar devam edelim. Zaman. Aha, karakter. Ben de ilk kez bakıyorum. Şu an Murat Stu. Karakter Rico ve Barley'e benziyor arkadaşlar. Robot bir karakter. Görünüşünden herkes anlar. Yani Stu adı. Kaç kupada gelecek ona bakacağız şimdi.
Long time no Trophy Road Brawler, right?
Uzun zamandır evet.
That's right. Stu is a sentient crash test robot and is used to test track.
Akıllı bir Durun bakalım. Biraz geriye sarıyoruz.
Long time
Kupa yoluna uzun zamandır savaşçı gelmedi değil mi? Evet, gelmedi. Çok uzun zaman oldu.
no Trophy Road Brawler, right?
That's right.
Stu akıllı bir çarpışma testi robotu. Oo.
Stu is a sentient crash test robot and is used to test
Robot. Star Park'ta eğlence makinelerini test etmek için kullanılıyor.
attractions in the Star Park. However, as user studies have shown,
Ama çalışmalarda keşfedilen şey herkesin bu çarpışmaları izlemeye çok sevdiği.
people really like to see him crash, so he ended
Sonunda gösteri robot oluyor. Kupa yolundaki yeni savaşçımız o.
up being in a stunt show.
Arkadaşlar bakın, Stu'nun bir vuruşu iki tane gidiyor şöyle.
He's our new Trophy Road Brawler, and his main attacks are shots of pyrotechnics from his fingertips.
Bir vuruşta ultisi doluyor.
And you think it's simple because they follow like a straight line.
Ultisi nasıl? Ona bakacağız.
However, the twist is that it charges the super with only one hit.
Okay, and the super is a dash forward, short range, leaves a trail of fire behind it, and has knockback.
Ultiyi attığı zaman alev bırakıyor.
And that comes in especially handy when you play a game mode like Brawl Ball.
Yani ben çok beğenmedim ve 10.000 kupada geliyor.
True. And he's free at 10,000 trophies in the Trophy Road, and he's also coming up with a skin called Superstars 2.
10.000 kupa güzel. Süper Stu var.
And since we are talking about Brawl Ball,
Kostümü öyle şekilde.
We've partnered up with Paris Saint-Germain once again, and at the end of this month you will be able to show off your awesome skills in Brawl Ball in a new challenge.
Evet, Paris. Oo, Paris Dynamike geliyor. 4 tane mağlubiyet hakkınız var.
win 9 games and you get the PSG Mike, lose 4 and you are out.
Paris Mike.
Or not, because now you can buy some additional tries for gems.
Ve 30 jetona 30 elmasa
Danny, Power Play is dead.
5.
What? Why?
yenilme hakkını alıyorsunuz.
Because we came up with something better.
Bence iyi.
Power Play will be replaced by our new Power League, the new way to play competitive Brawl Stars.
Power League geliyormuş.
Forget trophies, you now have 19 Power League ranks and you start at Bronze 1, and the best players will end up at Masters.
Power League yani ben çok kullanmam.
For the first season of Power League, we're going to place people into ranks based on their highest lifetime result in Power Play.
Yani kullanacak olan varsa kullanır.
You can only play solo or in a pre-made team of 3.
When you play solo queue, you're only playing against other solo players.
Yani güzel bir güncelleme olacak.
And when you're playing the team queue, you play against other teams.
Stu güzel bir karakter.
Now, once you enter the matchmaking, the game mode and the map will be randomly chosen for both teams, and you have to win a best of 3 to actually win the match.
Gelince göreceğiz. Gelince direkt onu bayağı bir kupa kasacağız onunla. Zaten benim bir hesabım var.
After the map and the game mode have been randomly selected, it's time for the brawler pick ban phase.
Ahmet Barlo 2010. Orada 13.000 kupayı bana verirler.
First, there's a blind ban phase for both teams, followed by individual brawler picks by each player.
Ve ban bir karakter mesela sen Spike, rakip takım Spike'ı seçti.
Each brawler can only be played once.
Onu banlayabiliyorsunuz.
And after each match, your progress is defined by how tough your opponent is.
Güncelleme güzel.
The tougher the opponent, the faster the progress. And like Power Play, you also get star points
Aha. Star Point'ler verecekler arkadaşlar. Mesela şuraya geldiniz 3750 Star Point. Ben bunu beğendim. Yani güzel.
at the end of the season.
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards. For example, profile icons and something new, a skin purchase option.
Özel sezon ödülleri de varmış. Örneğin profil simgeleri ve yeni kostümler falan filan.
The first skin you can acquire is Smuggler Penny
Aha. Penny 25.000 yıldız puanıyla alınıyor.
for 25,000 star points once you've unlocked the option in the season.
Gelince alırım.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it will follow the same length as the Brawl Pass season, which is 10 weeks.
İlk 3 sezonu.
And every season, we will get exclusive rewards.
Yani bence bu güncelleme de güzel.
There's no limitations of games you can play per day in Power League, and Power League unlocks on the trophy road at 4,500 trophies.
Ayrıca her sezon özel ödüller alınıyor.
If you want more information about Power League, please follow our content creators for more information.
4500 kupada Power League açılıyor. Bence güzel.
Whew, that was a lot, but there's more!
Hot Zone and Siege are coming to the map maker later in March.
Dahası da var.
Bibi is getting a skin called Bibi Lanta.
Bibilante varmış. Bibi'nin kostümü.
Animated pins and more. Thanks for watching, hit that like and subscribe button and stay hydrated.
Okay, Frank.
Ve bu video da burada bitti. Bu videoya 10 like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.